Evet hanımlar, ben örgümü dedim ya, hırkamın sonunda beyaz ördüm 4 sıra ve kapattım. Daha önce kapatmayı size göstermiştim. Geldim şurayı unutmuşum size anlatmayı. Şimdi ben söz olarak anlatayım. Göstermeyi unutmuşum, video çekmeyi. Buradan ilmeklerimi tane tane şişimin üzerine aldım. Şişimin üzerine aldığım ilmeklerimi bir sıra ördükten sonra 7-8 ilmekte bir arttırma yaptım arasında. Kapşonun biraz geniş olsun diye böyle yuvarlak bir kapşon çıksın ortaya. Onu ördükten sonra tekrar öbür sıramda bir daha 6-7 ilmekte bir arttırma, yani kısacası orada bir 10-15 tane arttırma yapmış oluyorum arada. Ve tamamen haroşa devam ediyorum. Kapşonun büyüklüğünü siz karar verin, ne kadar büyük olmasını istiyorsanız. Ama o zaman ben ya ördüğümde size kaç sıra ördüğümü anlatırım. Şimdi devam ediyorum. Kapşonun bitince birleştirmesini size tekrar anlatacağım. Kapşonumuzun kafa kısmını tamamen ördük, bitirdik. Şimdi ilmeklerimi orta yerine getirdim. Ters çevirdim. Düz tarafı içte kalacak şekilde dışında ilmeklerini tamamen ortaya getirdim. Üçüncü şiş yardımıyla ilmeklerimi keseceğim böylece. Üçüncü şiş yardımıyla bir ilmeğimi sağdan, gördüğünüz gibi diğerini de soldan geçirerek örüyorum. Şöyle bundan geçirdim, bundan da geçirdim, ördüm. İkisini birden bıraktım. Arkadaki ilmeğimi şişimin üstünden geçiriyorum. Böyle. Bundan geçirdim bu şişteki ilmekten ve şu ilmekten de geçirdim. Bakın yine bu ilmekten geçirdim. Bana taraf olan şişten, ikinci tarafta olan şişten de geçirdim ve ördüm. Bıraktım. Şu ilmeğimi bunun üstünden geçirdim. Böylece kesmiş oluyoruz. Şimdi şunu aldım, şişime geçirdim. Bunu da geçirdim. Dur şişimi yapayım. Bunu geçirdim. Bunu da geçirdim. Böylece bıraktım. Şişimden bıraktım. İki şişle olunca şimdi bu arkadaki ilmeğimi ön ilmeğin üstünden geçiriyorum.
Bu şekilde. Bunuyla bunu geçirdim. Şişime geçirdim. İpimi attım, ördüm. Bundan geçirdim. Şundan da geçirdim. İpimi atarak ördüm. Bıraktım. Şimdi bu arkadaki ilmeğimi tek şişimin yardımıyla üstten geçirdim. Tekrar bundan geçirip arkadaki ilmekten de geçirerek örmüş oluyorum. Bırakıyorum. Ve arkadaki ilmeği üstünden atlatarak kesme işlemini yapıyorum. Böyle. Böylece kapşonumuz da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun ufak tefek dokunuşlarım var. Onları sizinle paylaşayım. Çantamı alayım. Böyle. Bu kenarını böyle komple tığ ile beyaz düz bir örgü geçmeyi istiyorum. İğneyle bunu içeride veya tığıyla bunu tamamen kaybediyorum. Şu ipimi tığımın yardımıyla geçişler yaparak böyle arkadaşlar şöyle şu ipimi üstüne atarak geçişler yapayım. Böyle içinde gizliyorum bunu. Şu şekilde içinde gizleyerek siz de böyle veya iğneyle nasıl istiyorsanız rahatlıkla geçirebilirsiniz ipinizi.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde görünmeyecek. İçinde yürüterek tığ ile olabilir, iğneyle de olabilir. Nasıl rahatsanız, nasıl size kolay geliyorsa öyle yapabilirsiniz. Ben şu an tığımla içinde yürüterek gizleyeceğim bunu. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi bunun etrafını size anlattığım gibi beyaz ipimle bu kenardan başlayıp öbür kenardan devam edeceğim. Köşeden başlıyorum. Şimdi tamamen bu şekilde üzerine ip atlamadan sık iğne şeklinde ilmeklerimin üzerinde bu gördüğünüz her bir ilmeğe birer tane batarak örgüme devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde şu ipimi de içinde kaybederek görünmesin diye böylece ipimi, ilmeğimi bu şekilde içinde kaybederek geçişler yapıyorum görünmesin diye. Gördüğünüz gibi her bir ilmeğime bir tane batarak bu şekilde bir kenarına bir beyaz geçmek istiyorum. Tamamen yapsanız da olur, yapmasanız da olur. Fakat ben bunu böyle çok hoşuma gitti diye bu şekilde size şu an göstereyim bunu arkadaşlar. Eliniz kasıyorsa birer tane zincir çekersiniz. Eğer kasmıyorsa benim gibi tamamen zincirsiz batabilirsiniz. Eğer kasıyorsa da eliniz sıkıysa bu aralardan birer tane zincir bu şekilde çeker, böylece batarsınız. Eğer kasıyorsa. Eğer kasmıyorsa bu şekilde benim gibi gevşek örüyorsanız benim gibi örüp geçersiniz. Tamamen böyle her bir ilmeğe bir tanesini bir diş batıyorum böyle.
Tamamen hırkanın etrafını dönecek şekilde bu şekilde devam edeceğim ben. Bu uca kadar kapşonla böyle bu uca kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet hanımlar, hırkamız bitti. Son hali böyle. Şöyle ayıcıklar ördüm. Buraya diktim. Kadife ipten düğmeler diktim 5 tane. Böyle ayıcık kulakları yaptım kapşonla. Görüyorsunuz. Çok basit zaten şeylerde görüyorsunuzdur bu ayıların altı ilmekle başlayıp istediğiniz boyuta getirebiliyorsunuz arttırarak. Böylece iple gözlerini diktim, ağzını diktim. Hırkam bu. Size kolay gelsin arkadaşlar.